Hoş geldiniz. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Allah razı olsun. Sağ olasın. Efendim, iyi akşamlar. Tabii ki bugün burada bu çatı altında iftarımızı açabiliyorsak şehitlerimizin bizde ne kadar emeği olduğunun altını önemli çizmek isteriz. Dolayısıyla onların emanetleri anneler babalar da başımızın tacı. Aynı şekilde bu vatan için mücadele eden gazi olmuş büyüklerimiz var aramızda. Onlara da ben şükranlarımı sunuyorum. Siz değerli depremzede misafirlerimiz, bir önceki hafta da yine kısmen müsait olanlarla bir iftar programı imkanımız olmuştu. Orada da belirttiğim gibi ilçemizde olduğunuz süre içerisinde başımızın tacısınız, emrinizdeyiz. Sizleri evinizde hissettirmek adına üstümüze ne düşüyorsa hem belediyemiz olarak hem kaymakamlığımız olarak kısacası devlet olarak yanınızdayız. Burada eğitimi alan çocuklarımız var. Bu noktada da çocuklarımıza da destek olan kurumlarımıza ben teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü onlar bir taraftan eğitimlerine devam ediyorlar. Bir taraftan da bu yeni ortama geçici de olsa alışmaları gereken bir süreç var. Bu manada da ciddi destek veren eğitim camiamıza da teşekkür ediyorum.
Bu iftar programımızla başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in yarısını hayırlısıyla geride bırakmış bulunuyoruz. Rabbim hayırlısıyla kadire ulaştırmayı, ardından da bayrama erişmeyi nasip etsin inşallah.
Bizler de biliyoruz ki sizi bizi birbirimizden ayıran hiçbir şey yok. Birbirimizden hiçbir farkımız yok. Hepimiz bu vatanın evlatlarıyız. Hepimiz kardeşiz ve devlet yöneticileri olarak bizler de her zaman öncelikle sizlerin emrindeyiz. Kapımız, gönlümüz bütün vatandaşlarımıza açık. Biz birlik ve beraberlik içinde olduğumuz sürece güzellikler, iyilikler ortaya çıkacaktır. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Vatan uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimize, pek değerli gazilerimize ve asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Gazilerimize ise Rabbimden hayırlı ve uzun ömürler niyaz ediyorum. Ramazan ayının ve erişeceğimiz Ramazan bayramının sizlere, ailelerinize, Hacılar ilçemize ve ülkemize kardeşlik, barış ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Bu programda emeği geçen herkese bu vesileyle teşekkür ediyorum.